Selamlar.
Merhaba,
Hadi'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Gözde Alper.
ben Sinem Çelenk.
E, bugün Hadi'nin bizde uyandırdığını konuşacağız.
Evet, destekleyici bir hadi olduğuna karar verdik. Bir de tetikleyici, biraz böyle zorlayan bir hadi var.
Evet. Hı hı. Özellikle ebeveynlerin belki <laughs> yaşantılarında bir takım dramlar.
Evet, böyle bir hani nasıl belki geçen ilk başta podcast'le ilgili küçük bir tanıtım çekerken biraz bahsetmiştik böyle biz neden adını hadi koyduk diye. Hadi yapalım diyen, böyle birbirimize biraz da cesaret veren bir hadiden bahsettik ama sonra kendi aramızda konuşurken fark ettik ki ya her zaman hadi o kadar da güzel bir tınıdan gelmiyor kulağa.
Hı hı. Evet. Böyle yetiştirilmiş bir şeylerin olması, belki hafif suçlayıcı bir dil.
Mesela sabahları hadi demek pek güzel değil, ne dersin Gözde?
Evet. Bunu biraz özellikle son zamanlarda buram buram yaşadığım bir noktadayım. Yani hmm, böyle giydiğin tişörtün kolunu da geçirmeyi düşünürsün <laughs> yani deyip de böyle kol içinde hadi, öbür içinde hadi derken küçük çocuğa eşlik eden yetişkinler için gerçekten zor bir kelime. Hani böyle şey bir yerden de konuşmamak lazım bence. Hayatınızda çok hadiler olmasın falan.
Ya mü- mümkün mü yani, değil mi?
Olabiliyor bazen.
Yani çünkü biraz böyle zaman kısıtı var, yapılması gerekenler var.
Hı hı.
Hele ki bazen de biz de çok da iyi hissetmeyebiliyoruz hayatta. Yani o gün uyandım, kafamda belki yapacaklarım var ve hani güneş benim için güzel bir yerden doğmadı belki o sabah.
Hı hı.
Ee, ama buna rağmen devam da ediyorum elbette ki yani hani e, tüm dünyadan böyle bir anlayış bekleyen bir yerden değil ama öyle zamanlarda belki sıkıştıysam şey diyebiliyorum galiba, değil mi? Hadi kalkın, hadi, hadi kahvaltısını yapanlar en azından tabaklarını koyabilir mi?
Hı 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 hı. Hı hı, kesinlikle.
Nelere hadi diyorsun bu anlamda?
Ben e, aslında ben de kişisel olarak çocukların boyutu başka da zaman yönetiminde bir tık zorlanıyorum galiba. O yüzden kendi içimde de bir hadisesi var. E, ama olumsuz bir yerden var, tetikleyici. Yani böyle çok fazla koşturtan bir yerde var. E, neye hadi diyorum? Kafamdaki bir şey hemen yapmam gerekiyor gibi bir hadim var.
<laughs> Sen bunu derken aklıma ne geldi biliyor musun?
E, heh, ne geldi?
Ee, böyle hani bazen de karşımızdakiyle sohbet ederken, seans odasında bu olmuyor. Orada başka bir kimliğim giriyor ama böyle normal sohbet anımızda eğer karşı taraf böyle anlatacağını daha yavaştan anlatıyorsa da içinden bir hadi çıkmıyor mu?
Hmm. Aa, ay hiç olmaz. <laughs> Ay yani yavaş diye ilişkiyi bitirdiğim arkadaşım falan da yok. <laughs> Kesinlikle ya, kesinlikle.
Hadi sadede gel ne anlatacaksın falan diye.
Evet. Yani o profesyonel kimlik başka. Tamam, neyse ki onu artık sağlayabildiğimizi <laughs> düşünüyorum ama diğer türlü O bana çok oluyor.
Evet.
Yani bir an önce sadede gel falan diye böyle bir çekiştiresim geliyor insanları ama durmaya çalışıyorum. O durabildiğim zamanlarda da içimden böyle bir konfetiler falan, yani bak durdum, o kişi sözünü tamamladı gibi olabiliyor.
Yani o zaman aslında biz şu ana kadar biraz hadinin zorlayıcı olan, yani artık hani tamam hani karşı tarafı da bir şeye itmemiz gerektiğinde kullandığımız anlamını konuştuk. Neden biz insanları bir şeye zorlamak zorunda kalıyoruz?
Bir şeyleri hmm, hı hı.
Ya da biz değil, bütün herkes.
Erteliyoruz bir şeyleri sanki, değil mi hayatta?
Hı hı. Ertelediğimizde olabilir. Birileri bizden yardım istediğinde, ya- yani yardım istediğimizde daha doğrusu biz birilerinden yardım istediğimizde olabilir.
Hı hı.
Hani karşı taraf orada uyum sağlamakta e, gecikiyorsa, e,
Daha desteğimize ihtiyacım varsa, daha koruyucu bir yerdeysek onun için de olabilir.
evet,
İş yaşamında da oluyor hadiler.
evet,
Hı hı. Hadi o işte e, dosyayı, dokümanı yetiştir pazartesine kadarlar var mesela.
evet, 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 kesinlikle.
Biraz o üslubu tabii ki şey de önemli sanırım, değil mi? Böyle e, hangi ses bizim kulağımızda tınlıyor o tetikleyici hadilerde?
Tabii bir de şeyi de düşündüm bunu yaparken, e, biz hadi mi diyoruz, bize mi hadi deniyor?
Evet.
Hangi cephedeyiz?
Evet. Bir de şöyle bir şey de olabilir mi? Böyle ım, bize hadi denmiş ve biz bundan bir şekilde müzdarip olmuşuz hayatımızda. Öyle bir e, şey yerleşmiş. Ama bir yandan da o hadiledikçe gelen bir suçluluk. Ah, o rolde miyim ben şu an?
Evet. Geçmiş öğrenmelerimiz bak gene fısıldadı kulağımıza, gördün mü?
Hmm, çok üzüldüm şu anda.
Yani evet ama durum durum o kadar durum o kadar da kötü olmayabilir mi?
Üzülüp de gülemem.
Ne dersin? Yani çünkü bir taraftan da evet bunu fark ediyorsak belki bir dakika bu hadi de beni zorlayan ne? Ee, eğer birileri sürekli bana hadi diyorsa neden bu oluyor sürekli? Yani ben bir şeyleri erteliyor muyum, öteliyor muyum? Ya da orada gerçekten uyum sağlamakta zorlanıyor muyum?
Hı hı.
Ya da eğer birisi sürekli bana hadi diyorsa ve bu beni zorlanmış hissettiriyorsa acaba o benim sınır koymam gereken, kendime ait alan gerek bırakmam gereken bir yer mi?
Hı hı. Hı hı. Hı.
Buna biraz bakmak lazım.
Evet. <laughs> Burada bir kesinti oldu mu, olacak mı? Neyse, hayırlısı. Ee, ne oldu az önce?
<laughs> Az önce e, biz tam böyle e, çekim yaparken kapı çaldı ve diğerleri de görüşmelerdeydi. O yüzden e, Gözde arkada hadi diye bir ses. Ama mesela bende hissettirdiği heyecanda evet hadi hadi halledeyim onu falan gibiydi.
Evet, heyecanlı hadi. Hmm, evet gerçekten.
Biraz o zaman buradan pozitife kayar mıyız ne dersin?
Aynen. Tamam, kayalım.
Yani.
Yani şey gibi, bu böyle nazikçe itekleme gibi bir hadi de var.
Hı.
Yani biraz hani cesaret veren bir hadi.
Evet.
Aslında sırtını sıvazlayan, o nazikçe iteklemekten onu kastediyorum. Yani o belki bir miktar korkuyla ya da iteklemeyle olacak bir şey ama güveniyorsun da o kişiye, o konuda ilerleyebilir.
Bazen de biraz onu duymak da mı istiyoruz acaba? Yani hani içeride aslında bir tarafımız istiyor bir şeyleri yapmayı ama daha yeterince kendimize belki inanmıyoruz, güvenmiyoruz ya da biraz o cesarete ihtiyacımız oluyor. Tıpkı bizim bu podcast'i yaparken hani bir şeylerde böyle ne yapalım dediğimiz yerdeki gibi hani hadi biraz böyle güç de veriyor sanki.
Hmm. Hı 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 hı.
Böyle bir el uzatmak gibi.
Kesinlikle. Evet, çok motivasyonel bir yanı da var gerçekten. Hmm, böyle bir hadileri duyar mısın çok?
Hmm, senden çok duyuyorum mesela son zamanlarda.
Ya. <laughs> Hmm.
<laughs> Çok kıymetli bir şey bence bu hadiler.
Evet,
Özellikle yakın ilişkilerde.
kesinlikle. Tam tersi de var bu arada da konuyu dağıtmayacağım. Hani negatif bir yerden motive etme çabasını duyuyoruz ya bazen. Ya bence yapamazsın bunu ya diye.
Hmm. Of.
Çok can sıkıcı, sanki çocukluğumuzun oyuncu dili.
Gerçekten bir şey değil mi?
Şu an aklıma geldi.
Bu, bunu kesinlikle bir şey yapalım. Bunu ayrı bir konu yapalım.
Ayrı bir konu.
Hemen.
Olabilir de <laughs> olmayabilir de diye gene.
Aa, yok yok böyle güzel şeyler geldi aklıma. Dur bak hemen bunu olgunlaştırıyor zihnim ve şey falan diyor yani hani o e, inatlaşarak zaten sen bunu yapamazsın deyip gaza getirme meselesi ya. Bak bunu ayrıca bir konuşalım evet.
Hmm.
Ama o iyi gelmiyor ya. Bilmiyorum iyi gelen var mıdır? Bunu da keşke olsa da yorumlara yazsalar da konuşsak sonra değil mi?
Ya evet. Bir yerlere ben bazı podcastlerde duyuyorum bir yazın falan. Nereye yazıyorlar? <laughs> Hiçbir fikrimiz yok yani.
<laughs> Ben bilen varsa eğer yazılabilen bir şeyse, gerçi biz Instagram kanalı da açtık.
Ha evet.
En kötü oraya yazarlar.
Oraya yaz.
Hadi'nin iyi yanı falan diye ya da zorlayan yanı diye.
Bir yere yazın, en kötü not defterinize yazın. <laughs> Size iyi gelir.
<laughs> Çok iyi. Yani o yüzden evet o zorlayıcı tarafın dışında bazen de yakın ilişkilerde e, birbirimize hadi demek, el uzatmak. E, çünkü hayat çok biz de planlar yaparken değil de tam da başımıza gelen şeyler. Olağan akışında bazen çok da zorlandığımız, iyi hissetmediğimiz, cesaret bulamadığımız anlar da oluyor. İlla bunun bir psikolojik problem gibi arka planı olmaksızın günün içinde.
Hı hı.
Öyle zamanlarda öyle ki tanıdığımız, e, yanında olabildiğimiz biri varsa belki de bazen ona hadi diyebilmek, biraz yüreklendirmek iyi gelirmiş gibi duyuluyor.
Hı hı. Evet. Bu bu arada yani ben seni dinlerken böyle o evetlerde yüz bin tane yere uçmuş oluyorum. Gene konuyu çok dağıtıyorum ama şeye geleceğim. Ee, seanslara dair böyle bir önyargı oluyor bazen. Sen çok yaşıyorsundur yetişkinlerle ağırlıklı çalışan biri olarak.
Ee, yani bir şekilde benim o motivasyona ihtiyacım var ve bu seansın sonunda bunu bulacağım önyargısı oluyor. Bilmiyorum direkt söyleyen oluyor mu ama onu düşündüm.
Hı hı.
Çocuklarda var bu. Bazen evet o hadiye elinden tutup beraber aşacağız bu kısmı demek. Sözel olarak, davranışsal olarak ama yetişkinlerde de bu ihtiyaç oluyor. O cümleleri kendileri bulana kadar bir zorlanma da oluyor galiba, değil mi?
Kesinlikle. Ve seans odasında böyle hadi demiyorum. Ben sanırım orada birazcık daha dokunmak.
Hı hı.
Hani acaba bu hadi ne kadar zorlar karşıyı gibi bir yerden. En azından başlangıç görüşmelerinde demiyorum ama sonrasında galiba bu hadiyi işaret eden küçük tın- tınlamalar yapıyoruz. Yani o birlikte olmaya.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bence bak hadinin şimdi deyince hadinin böyle bir birliktelik anlamı da var sanki bir yandan da.
Evet.
Yani ben de buradayım hadi.
Ben de öyle duyuyorum. Evet. Yani bu süreci takipçinim, eşlikçinim gibi bir şey de var.
Evet.
Hani hadi ya ne yaparsan yap deyip böyle arkanı dönen bir tını yok yani <laughs> burada.
Evet. Evet.
Evet. Yani bizim aslında bu hadideki niyetimiz kimseyi tetiklemek olmadı. <laughs> Tam tersi.
<laughs> Mesela.
Bir artık hadilemek oldu. Biraz hadilemeyi de bence bu noktada güçlendirdik de mesela bir en başta bizi durduran, o hadilesek de duran bir şeyimiz oldu ya. Ya işte müzik mi olacak? Nasıl gireceğiz? İşte hangi konu olsun, liste mi yapsak? Bir şeyden mi okuyalım? Okuyalım. Sonra bir e, gelişine başladık yani farkındayız.
Spontanlığın kapısını da açtı ve zaten kendimiz olduğunda çok güzel bir şeyler akmaya başlıyor, değil mi?
Aynen. Evet. Muhtemelen e, onu fark edeceklerdir. Hani arkadan gelen bazı.
Yani evet, o yüzden de belki birazcık şey de var. Hani eğer bu podcast podcast'i dinlerken de biraz böyle bunu da düşünmek de belki işe yarar. Hani benim hayatımda hadinin nasıl bir yeri var? Nerede duyuyorum? Hani birileri bana sürekli hadi mi diyor? O zaman ben nerelerde zorlanıyorum? Buralarda neye bakmam gerekiyor? Ya da ben birilerine sürekli hadi diyorum ama bu böyle zorlayıcı bir yerden mi? Hani ihtiyacım olanı elde etmek için mi? Yardım istemek için mi söylüyorum? Bu beni yoruyor mu? Ya da bazen birisi bana tam da bu daha iyi bir kanattan dediğimde hadi demesine ihtiyaç mı duyuyorum?
Süper. Bence burada bitir.
Nereden geliyor?
Bence burada bitirelim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bunları düşünelim şimdi.
Hadi biraz düşünelim o zaman.
Hadi o zaman. <laughs>